Hastanenin özellikleri neler? Nasıl bir hizmet alanı sağlayacak vatandaşlara? Bu soruların yanıtını da Tayfur Kara'dan alacağız.
Evet Rasim Kılıç, aslında siz de az önce yayın konuğunuzla beraber çok güzel özetlediniz buradaki durumu. Depremin üzerinden tam bir yıl geçti. O kötü günlerin üzerinden tam bir yıl geçti. Bizler de depremin birinci günü itibariyle T R T Haber ekipleri olarak bölgedeki nöbetimize başlamıştık. O günlerde enkazın altında günlerce umudu aradık. Enkazların arasında kameraman arkadaşlarımızla aslında aramızda sohbet ederken bu enkazların nasıl kalkacağını, bu evlerin, bu hastanelerin nasıl tekrar inşa edileceğini konuşmadan da kendimizi alamıyorduk. Çok şükür o günlerin üzerinden bir yıl geçti ve aslında dokuz ay itibariyle de evler teslim edilmeye başladı. Şu anda bulunduğumuz yerde Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Bu hastanenin de açılışına bir e, aslında günler sayıyorduk son günlerde, artık dakikalar, saatler kaldı diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem bölgesindeki ilk ziyaretini birinci yılında Hatay'a gerçekleştirdi. Hatay deprem döneminde en ağır hasarında yaşandığı kent olmuştu. Bu kapsamda bu ziyaret de oldukça değerliydi. Hemen hastaneden size biraz bilgiler aktarmak istiyorum. Bu hastane iki katlı bir hastane ve e, toplam çelik, çelik konstrüksiyon olarak yapılmış, inşa edilmiş bir hastane ve sekiz virgül dört büyüklüğüne kadar da bir depremi olabildiğince rahat şekilde karşılayabilecek bir hastane olduğunda yine yetkililer bizlere bildirdi. Hastanenin içerisinde toplamda dört yüz yatak imkanı bulunuyor. Bunlardan altmışı yoğun bakım, otuzu ise diyaliz yatağı olacak şekilde vatandaşların hizmetine sunulacak. Aynı zamanda hastanede diyaliz merkezi, yanık merkezi, tam kapsamlı laboratuvar, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi, anjiyo ünitesi, on- onkoloji ünitesi, inme merkezi ve kalp merkezi gibi de merkezler bulunuyor. Bizler de az önce kameraman arkadaşım Cahit Yıldırım'la beraber hastanenin içerisinde bir ziyarette bulunduk. Oradaki laboratuvarları, ameliyathaneleri gördük. Bu kapsamda şunu da söylemek mümkün. Hastanedeki teknolojinin üst düzey bir teknolojiye sahip olduğunu söylemek mümkün. Aynı zamanda hastanenin çok kısa bir süre içerisinde inşasının tamamlandığını, çelik konstrüksiyon şeklinde iki katlı olarak vatandaşlara bugün yapılacak açılışla beraber hizmete başlayacağını söyleyelim ve Hatay'dan sözü yeniden sizlere bırakalım.